Hayır. Hayır. Mahir! Mahir neredesin? Mahir! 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 Mahir!
Uyandın mı bir tanem?
Mahir neredesin?
Not bıraktım sana, gördün mü?
Hani görmedim ben not falan.
Evet evet, uyuyordun sen, uyandırmadım. Benzin almak için çıktım da. Burada köy varmış bu arada. Ee, sıcak ekmek, simit falan aldım bize.
Tamam lütfen çabuk gelir misin ama?
Geliyorum. Zaten de sen bir şey mi oldu, iyi misin?
Ya ben çok kötü bir rüya gördüm de çok korktum.
Kıyamam sana, rüya görmüşsün, ne var bunda? Korkacak bir şey yok, yirmi dakikaya oradayım zaten.
Tamam.
Geliyorum geliyorum, hadi sen çay demle.
Tamam ama çabuk gel. Tamam Mahir.
Geliyorum yavrum. Bir telefon açık kalsın ister misin gelene kadar ama şarjım da bitiyor. Yani şebeke de gidebilir, haberin olsun.
Tamam tamam ben şey sesini duyunca daha iyi oldum şu an. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Çay demleyeyim tamam mı?
Tamam, tamam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.